Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rezümenize ekleyebileceğiniz yeni bir e, Salesforce tool'undan bahsedeceğim. E, yeni konumuz Omnichannel. Omnichannel ne yapıyor? E, Omnichannel ile neler yapabiliyoruz? Onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. E, Omnichannel otomatikmen e, ya da kişiye bağlı, kişinin tercihine bağlı, e, kişinin tamamen kendi isteğiyle e, o- bazı object'lerimizin, tüm object'ler değil, bazı object'lerin, özellikle case, case object'imiz için kullanılabiliyor. E, case object'imizin owner'ını değiştirebiliyor. Yani record'un sahibini değiştirebiliyor. Bunu eşit bir şekilde e, eşit bir şekilde e, dağıtıyor. Şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bizim e, iki tane kullanıcımız var ve bu kullanıcılarımız aynı queue'nün içinde e, ve bu kullanıcılar case'leri e, tek tek kendilerine assign edip case'leri çözdüklerini düşünün. Bir şirkette case'lerle ilgilendiklerini düşünün. E, Omnichannel sayesinde herkese eşit e, sayıda günlük kendi kapasitelerine uygun, kapasitelerine geçmeyecek şekliyle e, case'leri assign edebiliyorsunuz. Çok güzel bir tool. Şimdi onu öğrenmeye çalışacağız. İki videomuz var. İlk videomuzda bir queue'deki, bir queue'de toplanan, e, yani bir grup düşünün. Bir grupta toplanan case'leri otomatik bir şekilde kapasiteyi aşmaya, aşmayacak şekilde e, iki kullanıcı arasında nasıl paylaştığımızı göstereceğim. İkinci videomuzda ise bunu skill'lere, e, skill based routing dediğimiz skill'lerle yapacağız. Yani iki kişi alacağız. Bu iki kişinin e, skill'leri, yetenekleri farklı olacak. Yeteneklerine göre biz onlara case'leri otomatik assign edeceğiz. Çok güzel böyle bir inbox gibi bir e, omnichannel bir inbox'a be- benziyor. Oraya gelen case'ler otomatikmen böyle güzel bir müzik sesiyle kişilere e, eşit bir şekilde dağılacak. Onu biz e, bu videomuzda öğrenmeye çalışacağız ve nasıl yapıldığını e, göreceğiz, tekrar edeceğiz. Aynısını biz kendimiz yapacağız ve dediğim gibi rezümemize eğer bu konuyu bilmiyorsak rezümemize Omnichannel biliyorum diye ekleyebileceğiz. Şimdi e, ilk başta bir org açabilirsiniz ya da var olan bir orgunuzu deneyebilirsiniz. Benim böyle bir account'um var. Daha önce açmıştım. Burada denemeye çalışacağım. Adım adım gitmeye çalışacağım. Neler yapacağız? Neyi ilk önce yapacağız? Ondan bahsedeceğim. Ama ilk önce şunu söyleyeyim. Omnichannel'ı siz setup yaptığınız zaman bütün e, kurulumunu tamamladıktan sonra aşağıda böyle online chat gibi düşünün. Bir kutucuk açılacak ve biz orada case'lerimizi, bize assign edilen case'leri görebileceğiz ve o case'leri kendimize assign edebileceğiz. Omnichannel'ın en büyük faydası o olacak bu videoda, ilk videomuzda. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce buradan sağ taraftan en yukarıdan Setup'a gidiyoruz. Sürekli setup'a gittiğimiz için setup'a gidiyoruz diyorum ama aslında bugün biz servis setup'a gideceğiz ve servis setup üzerinden bu kez Omnichannel'ı kurmaya çalışacağız. Servis setup'a gidiyoruz ve ilk başta arkadaşlar yapacağımız tek şey, ilk başta yapmamız gereken şey arkadaşlar, Omnichannel'ı bulup onu e, enable yapmak. Burada Omnichannel Settings var. Onu buluyorsunuz setup'tan ve enable yapıyorsunuz. Save yapıyorsunuz. Şu anda Omnichannel enable oldu. Daha sonra tekrar tekrar geri gidiyorsunuz. Ee, eğer tekrar e, servis setup'a giderseniz daha güzel olur. Tekrar servis setup'a gidelim. Şu sayfayı görürseniz bu sayfada otomatikmen Omnichannel'ı e, sırasıyla e, yani bir wizard gibi düşünün. Sizi yönlendirecek, e, yönlendire yönlendire Omnichannel'ı kurmanıza yardımcı olacak. Buradan Service Setup Home'dan gitmenizi tavsiye ediyorum. Burada ne yapmanız gerekiyor? Sağ tarafta View All diye bir kısım var. View All'a tıklıyorsunuz ve daha sonra buraya Omnichannel yazıyorsunuz. Omnichannel Setup karşınıza geliyor. İlk başta yapacağınız şey Omnichannel'da e, bir queue oluşturmak. Start dediğiniz zaman sizden bir queue isteyecek arkadaşlar. Burada bir queue oluşturacağız. Mesela Case Manager diye bir queue oluşturabiliriz. Case Manager bizim queue'müz. Buraya istediğiniz kişileri ekleyebilirsiniz. Bu grubun içine bir grup düşünün. Bütün case'ler e, ilk başta bu queue'ye assign olacak ve Omnichannel yardımıyla otomatikmen dediğim gibi eşit e, sayıda Emily ve John arasında bu e, case'ler dağıtılacak. Onu göreceğiz bugün. Ne yapıyoruz? İki tane kullanıcımızı ekliyoruz. Next diyoruz. Burada bir isim verebilirsiniz. Örneğin e, Tier one Agents diyebilirsiniz. Ben daha sonra bunu kullanmıyorum. Var olanı kullanıyorum ama e, bunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir isim oluşturmanızı istiyor. Dediğim gibi queue'nün ismini belirlediniz. E, eklemek istediğiniz kişileri eklediniz. Daha sonra next diyorsunuz. Ve burası önemli arkadaşlar. Burada bizden e, bir case'in sürebileceği zamanı, ne kadar zaman alacağını bu şekilde tanımlamışlar. Yani buna bir deseniz, beş deseniz, on deseniz bunun bir e, çok bir anlamı yok. Ama şöyle düşünün. Bir case geldiği zaman biz buna diyoruz ki bu case'imiz e, diyelim ki beş e, saatlik olsun diyelim ki work item size diyor. beş saatte bite, biteceğini düşünün. E, bir agent'ın, yani bir kullanıcının, bu admin olur, John olur, Emily olur, ekranda görmüşsünüz. Onlarda bir kapasitesi var. Yani siz buraya beş dediğiniz zaman ve kapasite yirmi olarak seçtiğiniz zaman demek ki bu arkadaş e, her biri beşten olan toplamda yirmi, yani dört tane case'i kendine assign edebilir. Yani Omnichannel tarafından kendine assign edilebilir ve o beş, dört tane case üzerine çalışabilir. O yüzden bu rakamları tamamen kendiniz değiştirebilirsiniz. bire yirmi deseniz o zaman yirmi tane case'i Kendine o- Omnichannel assign edecek. Bir bir arkadaşlar. Şimdi iki kişi var. John var. Bir de kim var? Emily var. Burada şöyle çalışacak sistem. Bir case John'a gidecek. İkincisi Emily'ye. Üçüncüsü John. Dördüncüsü Emily. Bu şekilde e, toplam yirmi bölü beş dört demiştik. dörde ulaştığı zaman toplam assign edilen case sayımız doluyor arkadaşlar. Onları önce bitirmeleri gerekiyor ve daha sonra yeniden yeni case'ler onlara otomatikmen e, ya da dediğim gibi e, kişi tarafından kabul edilerek yine Omnichannel assign ediyor ama sizin kabul edip ya da decline etme hakkınız oluyor. O şekilde iki tane opsiyonumuz var. Kendiniz kendinize e, dört tane case'i bu şekilde Omnichannel tarafından assign ettirebilirsiniz. Şimdi burada ben bunu aynen olduğu gibi beş ve yirmi olarak bırakıyorum ve next diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada bitiyor. Her şey bitiyor. Ve finish diyorsunuz ve Omnichannel e, ayarlarının bir kısmını yapmış oluyorsunuz. Buradan isterseniz gelelim bakalım, Omnichannel Settings'e girdiğimiz zaman sayfamızı yenileyebiliriz. Yenileyelim. E, Omnichannel yazınca daha fazla şey göreceksiniz bu kez. Omnichannel Settings'te zaten enable yapmıştık. Onu biliyoruz. İkinci olarak burada diğerlerine dokunmanıza gerek yok şu anda. İlk dersimiz bu. İkincisi arkadaşlar e, bizim Omnichannel'ın e, presence, presence e, config'i var. Yani e, burada sistem bir tane eklemişti. Ben bunu genelde kullanmıyorum. Bunu silip diğerini kullanabiliyorum. Zaten bir tane default var. Ben default kullanmak istiyorum. Bunu açtığınız zaman e, neler var? Mesela capacity var. Capacity neydi? Bir agent'ın eğer e, yani presence olan, o anda online olan bir kişinin toplam alabileceği e, case sayısı. Ne demiştik? Bir case beşti. Toplamda yirmi derseniz dört tane case alabilir. Daha sonra arkadaşlar burada automatically mi assign edilsin yoksa e, kullanıcı decline etme hakkına sahip olsun mu? Siz otomatik de seçebilirsiniz, bunu da seçebilirsiniz. Bunu seçtiğiniz zaman case'i kabul etmek zorunda değilsiniz. Bunu seçince hatta neden e, neden e, decline yaptığınızı, reason'ı belirtmek isterseniz onu da belirtebilirsiniz. Ya da e, decline yaptığınız zaman statüsü nasıl değişsin onu da şey yapabilirsiniz. Mesela kişinin statüsü online'dan offline'a gidebilir. Bu ayarları yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar gelen case'ler geldiği zaman bir notification sound duyacaksınız. Bu sound var olan ya da custom sound, kendi sound'unuzu da ekleyebilirsiniz. Case'ler geldiği zaman böyle bir müzik çalacak ve case'in bize geldiğini bize haber edecek. Mutfaktasınız diyelim ki, bir şey yapıyorsunuz. Bir bakıyorsun arkadan bir müzik sesi geliyor. Ne oldu? Size yeni bir case assign edilmiş. Evet arkadaşlar, bu ayarları yaptıktan sonra dediğim gibi çok fazla e, ayarımız yok burada. Ya otomatikli ya da ne yapıyoruz? Decline etme hakkı veriyoruz. Ve e, tabii decline edersek reason'ı belirlememiz gerekebilir. Onu istiyorsanız belirleyebilirsiniz. Save diyorum.
Burada bitirmiş olduk. Sonra e, Presence Decline Reasons'a geliyorsunuz. Ama hani isterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Kişi neden case'i kabul etmedi, onu belirtmesi gerekiyor. Hastadır, müsait değildir, başka bir işi vardır. O yüzden onları da belirtebilirsiniz. Şimdi buraya çok girmiyorum. Presence statüsümüz var arkadaşlar. Yani bir kişi on, available olabilir, busy olabilir, on break olabilir. Bunların hepsini biz ekranda göreceğiz ve kendimizi available yaptığımız zaman bize case gelebilecek. Eğer available değilsek case gelmeyecek. Busy ya da on break olarak kendimizi değiştirdiğimiz zaman artık o case'ler bize hiçbir şekilde gelmeyecek ve biz e, çok fazla yani sistemi bozmamış olacağız. Çünkü available değilsem case'ler bana neden gelsin? Çünkü e, e, o anda müsait olan başkaları yapabilir. Burada da yapmanız gereken hiçbir şey yok. Zaten hepsi eklenmiş otomatikmen. Biz setup'ı yaparken otomatikmen bunlar eklenmişti. Routing arkadaşlar, routing işte bu case'leri dağıtan, aslında bu routing config bunu yapıyor. Bunu açabilirsiniz. Burada bazı değişiklikler yapmak isterseniz e, yapabilirsiniz. Bir tane değil, birden fazla routing olabilir. Bunlardan e, priority olan hangisidir, onu seçebilirsiniz. Bizim first priority bu şu anda eklediğimiz case manager. Daha sonra burada arkadaşlar e, routing yaparken, yani case'leri dağıtırken e, bir case'in kapasitesini şuradan belirleyebiliyorsunuz. Ya yüzdelik olarak ya da units of capacity. Ne demiştik? Bir agent yirmi e, kapasiteye e, sahipti. Her case'imizde arkadaşlar beş kapasite. Toplamda dört tane case yapar. Bir de routing modeli buradan değiştirebilirsiniz. E, least active, en az aktif olana ya da en fazla müsait olana ya da external diyor. Bunu çok kullanmayacağız. Bundan ikisini seçebilirsiniz. Mantıklı olan most available olduğunu düşünüyorum. O yüzden onu bu şekilde bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu diğer ayarlara bakabilirsiniz. Ee, bilmek istediğiniz ayarlar varsa onları deneye deneye e, ne olduklarını kontrol edebilirsiniz. Şu anda ben hepsine tek tek girmeyeceğim. Save yapıyoruz. Routing'imizi de save yaptıktan sonra arkadaşlar artık bizim sistemimiz hazır. İsterseniz queue'ye gidin, bakın, queue'yu de görebilirsiniz. E, queue'lere gidin. Orada en son oluşturduğumuz queue'yu açın. Object olarak içine case var. Routing olarak bizim Omnichannel'a bağlı. Omnichannel'ın routing'ine bağlı. Normal queue'lerde bu olmaz. Ve kullanıcı olarak da Emily John var. Her şey ayarlanmış arkadaşlar. Şimdi bir sonraki adımda ne yapıyoruz? Bir sonraki adımda o e, profilimize gidip arkadaşlar, bu önemli. E, gidelim System Admin e, profiline gideceğiz. Ve orada arkadaşlar e, şöyle bir değişiklik yapmamız gerekiyor. System Administrator üzerine tıklayın. Yukarıdan arkadaşlar o presence, hani available demiştik, on break demiştik ya da offline demiştik. Onları buraya eklemeniz gerekiyor. Şurada enable service presence. Yoksa hiçbiri gözükmez. Yani e, kişilerin profillerine göre farklı ayarlar yapmanız mümkün. Ben şunun üçünü de ekliyorum.
Evet arkadaşlar, bunu unutmayalım. Profile gidip bu ayarları yapmanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar e, ne yapıyorsunuz? Bizim App Manager'a gidiyorsunuz ve Omni Channel'ı bir utility olarak eklemeniz gerekiyor. Nereye? Bu önemli, çok önemli. Üzerine durarak söylüyorum. Konsol olması gerekiyor. Ya Sales Console'a yapın ya da Service Console'a yapın. Ben şu anda Service Console'a yapmak istiyorum. Ne yapıyorum? Service Console'u edit yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar sol taraftan Utility Items kısmından e, Add Utility deyip Omnichannel'ı bularak ekleyebilirsiniz. Omnichannel'ı buluyorum ve ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Save yapınca artık Omnichannel bizim sayfamızın en alt kısmında gözükecek. Ama ne zaman gözükecek? Servis konsolda olduğunuz zaman, her zaman değil. O yüzden burada servis konsolu açıyoruz arkadaşlar ve açtıktan sonra en alt kısımda artık Omnichannel'ı gördüğümüzü görüyorsunuz. Burada sanırım eee, daha önce de eklenmiş, otomatik kendisi de eklemiş. O yüzden bir tanesini çıkartıyorum. Ben sadece size göstermek için yapmıştım. Zaten sistem otomatik bir tane eklemiş. Bunu daha önce eklemiyordu. Yeni eklemişler. Şu anda siz eee servis setup'tan her şeyi yaptığınız zaman otomatik onu da ekliyor. Şimdi eee, sayfamızın en altında tekrar sayfamızı refresh yapalım. Sayfamızın en altında Omnichannel'ı göreceksiniz. Yerlerini tabii ki değiştirebilirsiniz. Ee, buradaki history'nin en üstüne bunu koyabilir misiniz? Bakalım. Şu anda sanırım yukarı gelmiyor. Evet, şuradan herhalde yukarı geliyor. Evet, en yukarı alıp e, save yapıyorum. Şu anda Omnichannel'ımız en sol tarafta bize gözükecek. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar online yapıp bakın case'leri bekleyebilirsiniz. Bir case varsa, şu anda hiçbir case'imiz yok. Onu biliyoruz. Bakıyorum open case'im var mı? Hiçbir case'lerimiz var ama hiçbiri o queue'de değil. Şunlara bakın. Bunların mesela şeyine bakarsak e, case owner kim? Case owner'ın kendim olduğunu görüyorsun. Şuradan bakın iyi iyi bas. Yani queue olması gerekiyor. Yoksa bu case bana assign olmaz arkadaşlar. Şimdi biz neye bakacağız? İki tane kullanıcımız olması gerekiyor. Ben bu ekranı böyle e, yarım yapmak istiyorum. Başka bir ekranım var. Onu da yarım yapacağım ve iki ekranımı yan yana getirip e, size iki farklı kullanıcı arasında case'lerin nasıl dağıtıldığını göstermeye çalışacağım. Şöyle tam olsun. Evet. Bu şekilde bakın iki kullanıcımız var. Bunlar farklı kullanıcılar. Biri benim e, John olarak girmiştim. Diğeri de Emily arkadaşlar, görüyorsunuz. Emily olarak girmişiz. İkisi de farklı kullanıcılar. Emily de servis konsola girmesi gerekiyor. Sol taraftan e, servis konsolu açıyorum. App Launcher'dan servis konsolu açıyorum ve Omnichannel'ı ne yapıyorum? Online hale getiriyorum. Bakın. Online hale getiriyorum. Her iki tarafta e, Her iki tarafta da Omnichannel açık ve online. Şimdi herhangi bir case'i açıyorum ben buradan. Ve bu case'imizin arkadaşlar sahibini değiştiriyorum. Sahibi ne olması gerekiyordu? Şöyle bir şey demiştik. Eğer bizim queue'ye o oluşturduğumuz Case Manager queue, queue'ye assign edilmişse oradan bize gelecek arkadaşlar. Şu anda biraz ekran küçük. Göremiyorum. Şöyle tekrar yazayım. Case Manager diyorum. Bakalım çıkacak mı? Evet, Case Manager diyelim. Şu anda karşıma çıkmadı. Enteresan. Evet. Bir daha bakalım neden karşımıza çıkmıyor. Queue'yu açtık mı? Cancel yapalım. Tekrar Case owner'ı değiştiriyoruz. Buradan queue'yu açacağız. Queue'ye geliyoruz ve Case Manager yazıyoruz. Evet, enteresan bir şekilde gelmedi. Ona bakalım neden gelmediğini görmemiz gerekiyor. Böyle bir queue'müz var normalde. Ekranımı full yapıyorum arkadaşlar. Ee, ondan sonra tekrar kontrol edeceğim neden gelmediğini. Bakalım queue'müz var mı? Sayfamıza gidelim. Normalde var arkadaşlar. Oluşturmuştuk. Bakıyoruz oluşmuş ve aktif, e, available. Herkes için available görüyoruz. Burada var. Hiçbir problem yok. Gelmesi gerekiyor normalde. Case Manager olarak eklemiştik. Şimdi sayfamızı yenilemek istiyorum. Belki ondan gelmiyordur. Sayfamı bir kere yenileyim. Daha sonra buradan değiştiriyoruz. Queue'yu açtık. Yeni Case Manager'ı aradık. Evet, enteresan. Gelme, Case Manager çıkmıyor. Çok eee, evet, enteresan bir şekilde Case Manager gelmemişti. Şu anda geliyor. Case Manager assign ediyorum arkadaşlar. İsterseniz ekranımızı tekrar küçültelim. İkisini yan yana göreceğiz. Bizim onun için daha açık burada arkadaşlar, bakın. Diğeri de açık. Case Manager'ı assign ediyorum. Save yapıyorum. Daha sonra şöyle bir müzik duyacaksınız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen bana ne oldu? Geldi. Ben bunu kabul etmem gerekiyor. Bakın saniyeler gidiyor. Eğer kabul edersem bana geliyor. Bakın kabul ettim. Şu anda o case'in sahibi ben oldum arkadaşlar. Yukarıda görüyorsunuz değişmiş. Tekrar değiştirelim isterseniz. Şöyle burada gözükür o. Ee, başka bir case'e gidiyorum. Mesela şu case'imizi alalım. Sahibini tekrar değiştirelim. Ne yapıyoruz? Queue'ye geliyoruz ve Case Manager diyoruz. Tekrar Save yapalım. Evet. Şimdi save yaptık. Bakın, sağ tarafta diğer arkadaşımıza geldi. Şu anda e, ilk önce bize gelmişti. İkincisi kime gitti? Emily'ye gidiyor. Emily diyelim ki bunu kabul etmedi. Emily buradan kabul etmediği zaman otomatikman bakın bana geliyor. Bana geliyor. Yeni bir tane geliyor. Ben de kabul etmedim. Tekrar Emily'ye gidiyor arkadaşlar. Bakın, iki kişi olduğumuz için aramızda bu şekilde devam ediyor. Eğer bunu Emily kabul ederse otomatikman açılıyor. Şöyle bakın, açılıyor ve Emily'ye assign oluyor. Gördüğünüz gibi artık bunun sahibi Emily. Birinci e, videomuz bu şekilde. Bundan sonra gelecek bütün case'ler eğer o queue'ye assign edilirse queue'deki kullanıcılar arasında ortak bir şekilde ne yapacak? Ortak bir şekilde dağıtılacak. Yani şu anda iki kullanıcımız var. Biri Emily, biri Engin. Emily ile Engin arasında case'lerimiz böyle ne olacak? Gidip gelecek. Bir ona, bir bana, bir ona, bir bana bu şekilde e, devam edecek. İlk videomuz böyle. İkinci videomuzda ise ne yapacağız? E, skill'lere göre dağıtacağız. Mesela diyelim ki bir case gelmiş. Case'imizin e, örnek veriyorum. Orijinine bağlı. Telefondan geliyorsa Engin'e gitsin. Eğer web'ten geliyorsa Ahmet'e gitsin. Eğer e, bilmiyorum e, e-mail'den geliyorsa başka birine gitsin. O şekilde skill'lere bağlı e, assignment'lar yapacağız. İkinci videomuzu bekleyelim.